Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya'dan kritik açıklama geldi. Fransız askerlerini vuracağız dedi. Kıymetli izleyenler, Zaharova bugün düzenlediği basın toplantısında eğer Fransızlar çatışma bölgesinde görünmek isterlerse ister istemez Rus ordusu için hedef haline gelir dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Şubat ayında yaptığı açıklamada gelecekte Ukrayna'ya Fransız askerlerinin gönderilmesini göz ardı etmediklerini ifade etmiş ve tartışmaların da başlamasına neden olmuştu. Rusya tarafından yapılan açıklamada Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Ukrayna'ya asker göndermesi durumunda Fransız askerlerin Rus ordusu tarafından meşru hedef haline geleceği ifade edildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova bugün düzenlediği basın toplantısında Macron'un bu ifadesine yönelik soruları yanıtladı. Zaharova gazetecilere yaptığı açıklamada Macron'un bu söylemi Rusya için bir tür stratejik belirsizlik oluşturma arzusu ifadesini kullandı. Macron'u hayal kırıklığına uğratmak zorundayız diyen Zaharova, eğer Fransızlar çatışma bölgesinde görünmek isterlerse ister istemez Rus ordusu için hedef haline gelir ifadesini kullandı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da NATO ülkelerinin Ukrayna'daki çatışmalara doğrudan müdahalesinin büyük tehlike oluşturduğunu ifade etti.